Peygamber Aleyhisselatü vesselam dedi ki el mer'atu avrah. Kadın avrettir. Yani kadın tepesinden ayağının tırnak ucuna kadar kadının her yeri avrettir. Zaruret dışında kadının vücudundan bir yeri açması kendisine helal olmayan insanlara kesinlikle caiz değildir. Ben şöyle bir şey duydum, yani onu söyleyeyim size. Birkaç sene oluyor bu söylemiş olduğum. Cezaevinde biri söylemişti bunu. Ee, sürekli halkın içinde olan, yani çok sosyal olan biri söylemişti. Ya demişti şimdi hani kadınlar diyorlar, kadınların elleri, işte kadının elinde ne var ki? Yani kadının eli açık kalsın diye. Mesela demişti ben bir erkek olarak en fazla kadının elinden etkileniyorum. Yani şimdi bu, bu tarz olan insanlar da var ve düşünün mesela kadın eli erkek eli gibi değildir. Kadın eline bakım yapar, eline süs eşyası takar, yüzük takar vesaire. Yani elinde kadının bir çekicilik vardır. Böyle olunca da kadın elini açmış olduğu zaman zaten harama düşmeye meyilli olan insanlara biraz daha fırsat tanımış olacak.